Bu ne? Ya ben alışveriş yapmak yok demedim mi? Bu kaçıncı?
Ablacığım ben alışveriş yapmadım.
İnternetten yine bir şeyler aldın değil mi? Pahalı bir şey belli. Ya Yıldız, ben 100.000 lira borcumuzu ödemek için çırpınıyorum. Ya kaç defa dedim ya, gereksiz alışveriş yapmak yok.
Abla vallahi ben bir şey almadım.
Ben mi aldım? Bu kız da almaz. Bak üstünde senin ismin yazıyor.
Seni Riva'daki dağ evinde bekliyorum. Üzerinde bu elbise olacak. Gelmezsen Elif'in Kuzey'e söylediği bütün yalanlar ortaya çıkar biliyorsun.
Teyze? Ne oldu, ne yazıyor kartta?
Fatura bir şey yazmıyor. <clears throat> Bak. Güzel değil mi? Yakışır bana rengi. O yüzden aldım. Değil mi bak?
İşte böyle girerim hayatına Yıldız. Sen bana güzellikle gelmezsen ben seni zorla getirtirim. Bana oyun oynamaya kalkarsan sana oyun nasıl oynanır öğretirim.
Teyze. Bak doğru söyle. Ya kutuyu görünce sen de şaşırdın. Ne oldu, nereden geldi bu? Ne yazıyordu o kartta?
Kız ne yazacak? İşte iyi günlerde kullanın filan. O yazıyordu. Allah Allah.
Teyze. Allah aşkına. Bak dün olanları da bana doğru düzgün anlatmadın. Ya nasıl kurtardın beni onun elinden? Bu kutunun Suat'la ilgisi var mı?
Ya ne alakası var Elif ya? Kız anlattım ya her şeyi. Allah Allah.
Ah Yıldız ah. Kaç paradır o kim bilir. Hiç akıllanmayacaksın sen.
Sen bırak şimdi. Gideceksin değil mi o ağacın altına? Söz mü? Ben ablamı idare ederim. Git sen.
Ya teyze gideyim de yani ne var yani orada?
Kız sorma. Git işte. Allah Allah. Tamam mı?
Nereye gidiyor Elif?
Ay nereye gidecek abla? İşe gidecek. Saat kaç olmuş? Hala giyinmemiş. Geç kalacak. Giyin kız hadi. Hadi biz çıkalım giyinsin o.
Babişko,
Kızım, babasının gülü. Nasılsın?
yani üzgünüm aslında, iyi değilim. Kuzey beni görmeye yine gelmedi. Ama Elif işten atıldı değil mi baba? Bana olan sözünü tuttun değil mi?
Elif işten ayrıldı. Kuzey'den de vazgeçti. Kuzey de Handan'a döndü. Söz veriyorum gitmeyeceğim polise. Ne olur izin ver gidelim biz.
Babacığım değil mi?
Merak etme kızım. Elif artık o büroda çalışmıyor. Onu öyle bir korkuttum ki Kuzey'in yakınına bile yaklaşamaz bir daha.
Babişko. Sen var ya sen bir tanesin babişko, bir tane.
Kızıma söz verdim. Tabii ki tutacağım sözümü. Sen artık korkma. Elif artık yok. Elif Kuzey'in yakınına bile yaklaşamaz. Teyzesi bırakmaz.
Teyzesi kim? Tanıyor musun?
Ya işte boş ver. Ben bütün ailesini korkuttum. Karıştırma oraları.
Bu ne parfüm kokusu? Bütün ev kokmuş.
Karışma babişkom anne. O güzel kokmayı seviyor değil mi babacığım?
Sizin için kızım.
Oo, saçlar da parlamış. Nereye böyle Suat Bey?
İşlerim var Firdevs.
Ne işi bu? Niye süslendin bu kadar?
Aa anne. Rahat bırak babamı. O kızının işleriyle uğraşıyor.
Hah, aldın mı cevabını?
Ne oluyor?
Elif işten atılmış. Bir daha Kuzey'in karşısına çıkamayacak. Babam halletmiş. Elif artık o ofiste yok. Daha ne olsun?
Hadi bakalım.
Ne var?
İnsan sevgilisinin telefonunu böyle mi açar hiç? Bana iyi davran güzelim. Notumu aldın değil mi?
Suat bak.
Elbiseni beğenmişsindir eminim. Bana gelirken o elbiseyi giymeni istiyorum. Kuzey'in Elif'in sırlarını öğrenmesini istemiyorsan sakın geç kalma.
Pislik herif. Bırak beni Suat, bırak!
Bırakırım ama bir şartla. Bundan sonra ben ne zaman istersem yanımda olacaksın.
Nasıl yani?
Ben ne zaman çağırırsam yanıma geleceksin. Ben istediğim zaman arkadaşım, istediğim zaman sevgilim olacaksın. Yoksa Elif'i herkese rezil ederim.
Acı da versin. Öldürse de Kuzey benim için tek. Benim geçmişim de geleceğim de o.
Evde her şey hazır mı koçum? Bana bak. Bol bol meyve de koyun ha. Yengeniz sever. Hadi. Eksik gedik kalmasın. Ha, bana bak bana. Mum da koyun. Mumları sakın unutmayın ha. Hadi. Hadi halledin işte. Kapatıyorum ben şimdi. Mürüvvet abla. Ne zaman geldin sen?
Şimdi geldim Suat abi.
Ben de yılbaşı için kulübü hazırlatıyorum. Ya ne diyeceğim? Siz de gelsenize o gece. Elif'le Yıldız'ı da getir. Ha?
Yok Suat abi sağ ol. Biz evde olacağız. Ben bir mutfağa bakayım.
Aslında iyi fikir ha. Yılbaşında Yıldız'ı da ayağıma getirsem fena olmaz.
Araba kapıda. Seni özlemle açılmış kollarıma getirmek için bekliyor. Elif'i düşünüyorsan geç kalma sakın.
Teyze niye açmıyorsun? Yani Suat senden ne istiyor? Bana niye yalan söyledin? Ne olur düşündüğüm şey yapmamış ol.